Hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur ve umarım güzel bir gün geçirmeye devam edersiniz. Bugün sizlere D M nasıl atılır konusundan bahsedeceğim birazcık. Öncelikle ölüm kalım nasıl oynanır, deathmatch nasıl atılırdan önce nasıl atılmazdan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar deathmatch bir kere bir köşeye pusup elinize Odin alıp ya da başka herhangi bir silah alıp rakibiniz sizi görmeden onu arkalayarak oynanmaz. Bu şekilde oynarsanız belki evet deathmatch'te birinci olabilirsiniz ama sizin aim'inizi geliştirmenize hiçbir katkı sağlamaz bu durum ve bizim amacımız D M oynayarak aim'imizi geliştirmek. Videoyu balla bölüyorum. Bahsetmek istediğim bir konu var. Kanalımızda bu video özel bir çekilişimiz var. bin dört yüz V P çekilişi. Bunun için yapmanız gereken dört tane temel şey var. Birincisi kanala abone olmak, ikincisi videoyu beğenmek, üçüncüsü yorum atmak. Yorum atmanız gerekiyor bu videoya çünkü bu videonun yorum atanlarından random bir şekilde çekeceğim. Son olarak da Discord kanalımıza gelmeniz gerekiyor çünkü çekilişin kazananı Discord üzerinden paylaşacağım. Sizleri seviyorum. İyi seyirler. Şimdi nasıl oynanıra geldiğimiz zaman ise oynayabileceğimiz çok temelde iki farklı yolumuz var. Bunlardan bir tanesi cross koymak. Cross koymak nasıl oluyor? Rakibimizin çıkabilecek herhangi bir pozisyonuna görecek şekilde bir pozisyona geçip rakibimizle karşılıklı aim fight'ı atmaya deniyor aslında cross koyma. Ve bunu yaparken sürekli olduğumuz yerde bulunmayacağız. Hareket halinde olacağız. Aslında rakibimize de biz buradayız sinyalini vereceğiz. Gel bizi vur sinyalini vereceğiz ve bu sayede rakiple aim fight atarak aim'imizi geliştirmeye çalışacağız aslında. Çünkü aim fight atmadan aim'inizi geliştiremezsiniz. Birilerini arkalayarak aim'iniz gelişmez. Bu yüzden sürekli aim fight içinde olmamız gerekiyor. Temel olarak yapabileceğimiz ikinci bir diğer husus da sürekli koşmak. Harita üzerinde A'dan B'ye, Heaven oynuyorsanız bütün site'larda sağa sola giderek sürekli koşacaksınız. Bunu yaparken genelde arkalanacaksınız muhtemelen ama bu konuda yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Çünkü bizim amacımız ölmemek değil, bizim amacımız en az ölüp win almak değil. Bizim amacımız sürekli aim fight'a girmek, sürekli savaşmak, sürekli bir savaş içinde olmak ve o D M'de harcanan bütün süre içerisinde neredeyse bir savaş içerisinde olmak. Bu sayede aim'imizi geliştirmek istiyoruz. Arkadan vuracaklar mı? Evet abi vuracaklar. Sağdan soldan vuracaklar mı? Vuracaklar. üç kişinin arasında kalacak mısınız? Evet kalacaksınız ama bunların hiçbirinde tilt olmanıza gerek yok. Çünkü siz D M'yi bir amaç uğruna oynuyorsunuz ve bu amacınız birinci olmak, ilk üçe girmek değil. Sizin D M'yi oynamaktaki amacınız aim'inizi geliştirmek. Eğer siz D M'den sonuncu ayrılıyorsanız ve aim'iniz bir miktar olsa bile gelişmişse bu sizin için bir başarıdır. O yüzden D M oynarken sakın ama sakın tilt olmayın. Peki D M'yi ne kadar oynamamız gerekiyor? Bunun hakkında bir önceki videoda bahsetmiştik. İzlemediyseniz o videoyu kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Çünkü biz D M'ye ısınmak için de girmiyoruz aslında. Biz D M'ye aim'imizi geliştirmek için giriyoruz. Isınmak için hangi antrenmanları yapacağınızı da bir önceki videoda anlattım tamamen. O da aim'inizi geliştirmeye odaklı bir videoydu. Isınmaktan daha çok aim'imizi geliştireceğimiz için D M'ye gireceğiz ve D M'yi minimum sekiz maç oynayacağız. Bunu bir önceki videoda bahsetmiştim zaten. Siz artık sekiz maçtan sonra daha ne kadar oynarsınız bilmiyorum. O gün hiç rekabete dayalı girmek istemezsiniz. Full D M atarsınız. Hay hay Çok rahat olabilir, kabul edilebilir bir şey. Videoda değinebileceğim temel konular bunlardı. Yani kısaca şöyle özetleyeyim. Biz sürekli koşacağız, cross koyacağız ve rakibimize sürekli ben buradayım sinyalini vereceğiz. Yani rakibiniz elinizde bıçakla gelmeyecek. Elinizde Vandal'la, elinde Phantom'la sizi vurmaya hazır bir şekilde gelecek ve siz onunla aim fight atarak rakibinizi öldüreceksiniz. Bizim amacımız bu. Köşeye pusmayacağız, elimize Odin almayacağız. Çünkü Odin'le oynamak D M'de sizi hiçbir şekilde geliştirmeyecektir. Çünkü biz gerçek maçlarda neredeyse hiçbir zaman Odin almıyoruz. Bahsedeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.